Merhaba, hoş geldiniz. Daha önce kitaplığı eritiyoruz diye bir video çekmiştim. Kitaplığımda tam tamına 985 tane kitap vardı. Evet, yanlış duymadınız. 985 tane okumamış kitabım var. Açıkçası böyle takip ettiğim Bookstagram'lardan, YouTuber'lardan hani kitap alanında benden daha fazla okumamış kitap olan arkadaşlarımız var. İşte 1000 olsun, 2000 olsun, 3000 olsun. Hani benim yine onların yanında çok böyle sayı olarak düşük. Ama elimden <laughs> geldiği kadar bu kitapları okuyup yeni kitaplara yelken açmak istiyordum ve bu maratonu o yüzden başlattım. Normalde aylık video çekecektim ama baktım aylık çok az bir düşüş olacak. Ben dedim ki biraz daha zaman vereyim. İş tempom da yoğun. Üstelik bu 985 kitabın içerisinden yaklaşık 10 adet kitabı ben hediye ettim arkadaşlarıma. Bunlar benim daha önce okuduğum ama farklı bir yayın evinden basımını aldığım klasik kitaplardı. 985'ten 975 tane kaldı ve ben bu 3 aylık süreçte yaklaşık 72 tane kitap okumuşum. Yani 975'lik kitaptan geriye kaldı 72'yi çıkarttığımızda 903. Hala 900'den aşağı inebilmiş değilim. <laughs> Hala okumaya devam ediyorum ve 9 tane daha kitap aldım. Şimdi bu 903'lük sayımız oldu size 912. 900'den aşağısını görebilecek miyiz? Şüpheliyim. Yani görme umudundayım ama bilmiyorum da. Biraz da hani bir iki ay daha kitap almayı planlamıyorum. Ve bol bol okuma taraftarıyım tabii ki. Şu önümüzdeki 2 ay, bu yoğun 2 ay geçtikten sonra daha fazla kitap okuyacağım. Daha fazla düşüş olacağını düşünüyorum. Ama olsun, yine de bir şeyler düşürebilmişiz, yani sayı olarak indirebilmişiz ama okumaya devam ediyoruz. Çok fazla kalın sayfalı kitaplar okudum. İşte Zaman Çarkı okuyorum, işte Gölge Ateşi'ni okudum. Böyle sayfalar oldukça yoğun olan kitaplardan ilerledim. Sanırım biraz daha ince kitaplar okusam daha hızlı ilerlerdi. Ama böyle bir süreç oldu. Olsun. Ben memnunum. Umarım sizler kendi kitaplarınızdaki kitapları benim gibi yapmayıp böyle azaltmışsınızdır diye düşünüyorum.
Bakalım bir diğer videoyu herhalde 3 ay sonra çekerim. Şöyle bir durum raporu gibi olur. O zaman konuşuruz. Şimdi ben bu 912 sayılı kitabımla baş başa kalayım ve boş <laughs> zamanlarımda bol bol kitap okuyup saçma sapan diziler izlemeyerek, kitap okuyarak vaktimi harcayayım. Tabii bu aralar Netflix'e de sarmış durumdayım. Sürekli bir film izliyorum. İşte yeni sevdiğim diziler geliyor, sezonları geliyor falan. Onlardan bir kopabilirsem zaten televizyonda işim yok. Oradaki dizileri zaten hiç görmek bile <laughs> istemiyorum. Onlardan da kopabilirsem daha çok kitap vakit ayıracağım. Ama galiba bundan sonra aylık bir hedef koyacağım kitap okumak için. İşte 5 kitap, 6 kitap, 10 kitap okumalısın bu ay deyip işte artık ne kadar vakit bulabilirsem daha böyle 150 sayfalık falan kitaplarda okuyabilirim. Sonuçta önemli olan sayıyı tutturmak benim için. Bakalım öyle bir yol izleyebilirim ama şu anlık sonuç bu. Umarım daha fazla kitap okuyabilirim ilerleyen dönemlerde. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizin kitaplarınızda kaç kitap var okumamış? Sizler de not düşün, beraber bu süreci tamamlayalım birbirimize destek olup. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.